Zarın çift sayı gelme olasılığı 3 bölü 6'dan 1 bölü 2'dir. Paranın yazı gelme olasılığı da 1 bölü 2'dir. Toplamları 1 ediyor. Tabii kesişimleri çıkarmamız lazım. Bağımsız olaylarda kesişim iki durumun aynı anda gelmesidir. Yani hem zar çift hem de para yazı aynı anda olma olasılığı da çarpılır. Yani 1 bölü 4, 1 eksi 1 bölü 4'ten cevap 3 bölü 4 diye bulunur. Şimdi bakın burada kesişimi çıkarmak bazen aklımıza yatmıyor. Yani zarla para nasıl kesişebilir diye düşünebiliyoruz. Burada bakın örnek uzay şu şekilde yazılabilir. Zar birken yazı gelmiş, birken tura gelmiş gibi. Peki zarın çift sayı geldiği durumlar 2 geldiği, 4 geldiği, 6 geldiği durum. Yani toplam 6 tane. 6 bölü 12. Peki paranın yazı geldiği durumlarda şu 6'sı, bunlar da 6 bölü 12. Dikkat ederseniz şu 3 durum, yani ikisinin aynı anda olduğu, işte bunları iki kere saydık. O zaman bunları çıkarmamız gerek.